Peygamber Efendimiz buyurmuş ki bir e, kimsenin çocuğunu bir defacık tedip etmesi, edeplendirmesi, terbiye etmesi bir sağ miktarında sadaka vermesinden efdaldir.
Aslında dürüst çocuk yetiştirmek aynı zamanda e, çocuğunuzu pek çok özelliğiyle donatmak gibi, yani pek çok sıfatı haiz kılmak. E, dürüst olduğu zaman çalışkan olur, dürüst olduğu zaman çocuk doğru sözlü olur, dürüst olduğu zaman prensipli olur, ciddi olur, ahlaklı olur, güzel ahlaklı olur. Yani dürüst başlığı aslında şemsiye bir kavram gibi.